Merhaba. Bugün insan hayatının en temel ve en derin konularından biri olan kendini sevmek üzerine konuşacağız. Kendini sevmek sandığımızdan çok daha derin, karmaşık ama bir o kadar da önemli bir yolculuktur. Bu videoda kendini sevmenin ne anlama geldiğini, neden bu kadar önemli olduğunu, kendimizi sevmemizi engelleyen faktörleri ve bu sevgiyi nasıl geliştirebileceğimizi adım adım ele alacağız. Hazırsanız bu içsel keşfe başlayalım. Kendini sevmek, kim olduğunu kabul etmek, hatalarını affetmek ve kendi değerine saygı duymaktır. Bu yalnızca dış görünüşünüzü ya da başarılarınızı sevmek değil, aynı zamanda duygularınızı, düşüncelerinizi ve benzersizliğinizi de kucaklamaktır. Kendini sevmek sadece güçlü yönlerinizi değil, zayıflıklarınızı da fark etmek ve bunları sevgiyle kabul etmektir. Kendini sevmek kusurları kabul etmektir. Hiç kimse mükemmel değildir ve bu sizi olduğunuz gibi değerli yapar. Kendi ihtiyaçlarını önemsemektir. Başkalarına verdiğiniz önemi kendinize de vermek. Kendi sınırlarınızı belirlemektir. Hayır demeyi öğrenmek ve kendi alanınızı korumaktır. Kendinizi olduğunuz gibi sevmek ve başkalarının beklentilerinden bağımsız bir şekilde değerli hissetmektir. Kendini sevememek birçok alanda olumsuz etkiler yaratabilir. Bu durum genellikle şu şekillerde kendini gösterir. Düşük özgüven, kendini sevmeyen bir kişi sürekli olarak kendini yetersiz hissetme eğilimindedir. Toksik ilişkiler. Kendi değerini bilmeyen bir kişi başkalarının onu kötü davranışlarla manipüle etmesine izin verebilir. Kronik stres ve kaygı. Kendinizi eleştirmek ve sürekli yargılamak zihinsel ve duygusal sağlığınıza zarar verir. Başarıdan kaçınma. Kendi değerini bilmeyen insanlar başarıyı hak etmediklerine inanarak potansiyellerini sınırlarlar. Peki neden birçok insan kendini sevmekte zorlanıyor? Bunun birkaç temel nedeni olabilir. Kendimizi sevme kapasitemiz genellikle çocuklukta şekillenir. Sevgi ve kabul görmeden büyüyen bir çocuk yetişkinlikte kendini değersiz hissetme eğiliminde olabilir. Modern toplum sürekli olarak mükemmel olmayı öğütler. Güzellik standartları, başarı beklentileri ve sosyal medya kendimizi başkalarıyla karşılaştırmamıza neden olur. Bu da yetersizlik duygusunu besler.
Yaşanan duygusal veya fiziksel travmalar kendimize olan bakış açımızı olumsuz yönde etkileyebilir. Kendimizi suçlu hissetmek veya değersiz görmek bu tür deneyimlerin sonucudur. Zihnimizdeki eleştirel ses sürekli olarak hatalarımıza ve yetersizliklerimize odaklanır. Bu, kendimize olan sevgimizi azaltır. Kendini sevmek bir yolculuktur ve bu yolculuk küçük ama etkili adımlarla başlar. İşte kendinizi sevmeye başlamanız için bazı yöntemler. Kendi kendinize şefkat gösterin. Hepimiz hata yaparız. Mükemmel olmak zorunda değiliz. Hatalarınıza karşı daha şefkatli olun ve kendinizi sert bir şekilde eleştirmek yerine öğrenme fırsatları olarak görün. Olumlu onaylamalar kullanma. Her sabah kendinize şu tür cümleleri söyleyin. Ben değerliyim. Sevilmeyi hak ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bu tür olumlu ifadeler zamanla bilinçaltınıza yerleşir ve kendinizi sevme kapasitenizi artırır. Geçmişi bırakın. Geçmişte yaptığınız hatalar ya da yaşadığınız travmalar bugün kim olduğunuzu tanımlamaz. Geçmişin yüklerini bırakmayı öğrenmek kendinizi sevmenin önemli bir parçasıdır. Kendi ihtiyaçlarınıza öncelik verin. Kendi ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı önemseyin. Hayatınızın kontrolünü ele alın ve başkalarını memnun etmek yerine kendinizi mutlu etmeye odaklanın. Kendini sevmenin günlük pratikleri. Kendini sevmenin sürekli bir pratik olduğunu unutmamak önemlidir. İşte bu sevgiyi geliştirmek için günlük olarak uygulayabileceğiniz bazı yöntemler. Şükran günlüğü. Her gün hayatınızda minnettar olduğunuz üç şeyi yazın. Bu, olumlu bir zihin yapısı geliştirmenize yardımcı olur ve kendinizi daha değerli hissetmenizi sağlar. Ayna çalışması. Aynaya bakarak kendinizle konuşun. Kendinize sevgi dolu ve destekleyici sözler söyleyin. İlk başta garip gelse de bu uygulama zamanla kendinize olan sevginizi artırır. Kendi ihtiyaçlarınızı belirleyin. Her gün kendinize şu soruyu sorun. Bugün neye ihtiyacım var? Bu kendinize öncelik vermenize ve kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olur. Meditasyon ve farkındalık. Meditasyon kendinize dönmenizi ve duygularınızı anlamanızı sağlar. Günlük on on beş dakikalık meditasyon pratiği kendinizi sevme sürecinde büyük bir fark yaratabilir. Kendinizi sevdiğinizde diğer insanlarla olan ilişkileriniz de olumlu yönde değişir. Sağlıklı bir kendilik sevgisi size şu faydaları sağlar. Sınır koyma yeteneği. Kendi değerinizin farkında olduğunuzda toksik ilişkileri hayatınıza kabul etmezsiniz. Daha derin bağlar, kendinizi sevdiğinizde başkalarıyla daha otantik bir şekilde bağlantı kurabilirsiniz. Sevgi dolu ilişkiler, kendi sevginizi kabul ettiğinizde başkalarından gelen sevgiyi de daha kolay kabul edersiniz. Kendini sevmek bir varış noktası değil, sürekli devam eden bir yolculuktur. Bu süreçte inişler ve çıkışlar olacaktır. Ancak her adım sizi daha güçlü bir birey haline getirecektir. Kendinizi sevmek için attığınız her adım yalnızca size değil, çevrenizdeki insanlara da ilham verir. Kendinizi sevmek hayatınızın her alanını etkileyen en önemli faktördür. Bu sevgi yalnızca daha mutlu bir yaşam sürmenizi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda daha sağlıklı ilişkiler kurmanızı, hedeflerinize ulaşmanızı ve kendinizle barışık bir hayat yaşamanızı mümkün kılar. Kendini sevmek, dış dünyadan gelen onay ve sevgiye duyulan ihtiyacı azaltır. Çünkü gerçek tatmin ve mutluluk kaynağınız kendiniz olursunuz. Bugünden itibaren kendinize karşı daha nazik ve daha şefkatli olmaya karar verin. Hatalarınıza, kusurlarınıza ve zayıflıklarınıza sevgiyle yaklaşın. Hepimiz insanız ve mükemmel olmak zorunda değiliz. Önemli olan kendimizi olduğumuz gibi kabul edebilmek ve her geçen gün kendimizin daha iyi bir versiyonu olmaya çalışmaktır. Kendi ihtiyaçlarınıza ve arzularınıza öncelik verin. Sık sık kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten neye ihtiyacım var? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevaplar kendinizi daha iyi tanımanıza ve öz sevginizi güçlendirmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, kendinizi sevmek bencilce bir davranış değil. Aksine hem kendinize hem de çevrenizdeki insanlara daha fazla sevgi verebilmenizin temelidir. Sevgiye, mutluluğa ve güzelliklere açık olun. Hayatın sunduğu tüm fırsatları kucaklamak için kendinize izin verin. Çünkü kendinizi sevdiğinizde evren bu enerjiyi size geri yansıtır. Daha olumlu ilişkiler, daha büyük fırsatlar ve daha tatmin edici bir yaşam kendinize olan sevginizle birlikte hayatınıza akacaktır.
Unutmayın, hayatınız boyunca sahip olacağınız en uzun ve en derin ilişki kendinizle olan ilişkinizdir. Bu ilişki hak ettiği sevgi ve özeni görmeyi hak ediyor. Kendinize sevgiyle yaklaştığınızda içinizdeki potansiyeli ortaya çıkarabilir ve dünyaya en iyi halinizi sunabilirsiniz. Şimdi kendinizi sevme yolculuğuna çıkmanın tam zamanı. Bu yolculuk belki de hayatınızın en anlamlı ve en değerli adımı olacak. Kendinize inanın çünkü her şey bu inançla başlar. Her sabah uyandığınızda kendinizi hatırlayın ve ben değerliyim, ben sevilmeye layığım deyin. Kendinize duyduğunuz sevgiyle hayatınızı yeniden şekillendirin. Bugünden itibaren kendinizi hak ettiğiniz sevgiyle sarmalamaya başlayın. Hayatınızı güzelliklerle doldurun. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi ve bu yolculukta sizin için en anlamlı olan şeyleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, sevgiyle atılan her adım sizi daha parlak bir geleceğe taşır.